Alo, Serap Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Biz daha önce bir kaza yapmıştık da Sigortalar Birliği, Türk Sigortalar Birliği diye ben kaydetmişim sizi de.
Hı hı.
Sigortalar Birliği'nden arıyorum diye demişsiniz. Öyle kaydı. Ben bayağıdır da vakit geçti.
Evet.
Unuttuk biz. Bir sürü numara aradı bizi. Ondan sonra ben baktım numaraları çok bana güven vermedi ama ben sizi Türk Sigortalar Birliği diye kaydetmiştim.
Tamam. Hı hı.
Benim şarjım bitti arkadaşlar, arıyorum şimdi de.
Ha, tamam, numaranız çıkmadı da o yüzden ben de. Araç plakanızı söyler misiniz bana?
Şimdi ben numaramı söyleyeyim. Ya kaza yapınca çok moralimiz bozuldu.
Evet.
Ben numarayı söylesem numaradan bulabilir misiniz bilgileri?
Söyleyin. Tamam, bulabilirim. Söyleyin.
505
473 50.
ben. Bir motor kazası olmuştu da. Birkaç tane motorum var benim, karıştırıp duruyorum plakalarını. Hangisinde olmuştu kaza şimdi hatırlamıyorum. Geliyor mu sesim?
Alo, evet duyuyorum ben sizi.
Hı.
Tansel Bey.
Evet evet. Ha, o eşimin adına olan.
Ruhsat sahibi.
Evet evet, eşimin adına yapmıştık o motoru ya.
Evet, 38 651 plakalı araç.
Evet, bizim burada haklarımız nedir şimdi? Nasıl yapacağız biz burada?
Yani bu kazada siz haklı olduğunuz için tarafınıza karşı tarafın sigortasından değer kaybı ödemesi yatırılacak. Bunun için de başvuru yapmanız gerekiyor. Yapması gerekiyor başvuruyu. Biz Ocak ayında görüşmüşüz sizinle.
Anladım.
1 Ocak'ta.
Biz kendimiz bir başvuru yapabilir miyiz bununla ilgili?
Şöyle bir şey, bireysel başvuru yapabilirsiniz Tansel Bey. Onu da bir hanım yapabiliyor ruhsat sahibi olduğu için.
Hı hı.
Bireysel başvurularda genelde red cevabı alıyorsunuz ya da ödemenizin tamamını alamıyorsunuz. Cüzi bir miktar ödüyor sigorta.
Hı hı.
Ödeme yapmamak için dosyanızı kapatıyor ya da.
Hı hı.
Çünkü dosyayla uğraşacak bir avukat olmuyor bireysel başvuruda. Onların da işine geliyor, dosyayı kapatıyorlar. Onun için de avukat aracılığıyla işlem yapabiliyorsunuz.
Anladım siz anladım, siz avukat mısınız?
Hayır, biz avukat değiliz. Sigorta ödeme departmanından arıyoruz biz sizleri dosya sorumlusu olarak.
Ha, anladım. Yani direkt sigortanın içindesiniz siz ha, bir sigorta binasında. Anladım. Siz peki sizin anlaşmalı olduğunuz hukuk bürosu var. Oradan mı yapıyoruz bunu? Vekalet mi çıkartacağız?
Yok, bizim anlaşmış olduğumuz bir hukuk bürosu yok. Dediğim gibi biz hukuk bürosundan aramıyoruz sizleri.
Anladım. Uyandı.
A few moments later.
Alo.
Alo, hat düştü az önce de.
Aa, evet, kapandı telefon.
Serap Hanım. Evet.
Buyurun beyefendi, ne istiyorsunuz?
Buyurun beyefendi, ne istiyorsunuz?
Evet. Şimdi biz ne yapacağız? Bu durumda bilgi almak istemiştim ben ama.
Tamam, ben size bilgiyi vermiştim, gerekli bilgiyi, ama tekrardan da söyledim, başvuru yapmanız gerekiyor.
Anladım. Siz beni niye aramıştınız o zaman?
Bilgi vermek için aradık sizleri beyefendi. Ödemeniz var, bunun için başvuru yapmanız gerekiyor diye.
Tamam. Siz sigortadan aradınız, başvuru yapalım diye. Tamam, nasıl yapalım başvuru? Kimle çalışacağız bu durumda?
Beyefendi, neden aynı şeyleri tekrarlıyoruz biz? Bireysel de başvuru yapabilirsiniz, özel avukatla da başvuru yapabilirsiniz. Biz bilgi verdik. Yani sizin bilginiz olsun, başvurunuzu yapın.
Anladım. Tamam. Siz hangi sigortadan aramıştınız?
İyi günler beyefendi.
Google'a yazmış.
Buyurun beyefendi, ne istiyorsunuz?